Şimdi de vergi kaçakçılığında etkin pişmanlık uygulamalarından bahsedelim. Bahsettiğim pişmanlık hükümleri Vergi Usul Kanunu'nun 359. maddesinde düzenleniyor. Vergi kaçakçılığı suçları nedeniyle hakkınızda rapor yazılırsa hapis cezası indirimi alabilmek için bu yönteme başvurabilirsiniz. Etkin pişmanlıktan yararlanmanın bazı şartları var. Öncelikle yargılama konusu suçla ilgili tarh edilen verginin gecikme faizi ve gecikme zammının tamamı ile kesilen cezaların yarısı ve bunlara isabet eden gecikme zammının ödenmesi zorunludur. Bu ödemenin soruşturma evresinde yani savcılık aşamasında yapılması halinde verilecek ceza yarı oranında indiriliyor. Bu ödemeler ihbarnameyi düzenleyen vergi dairesine yapılır. Eğer pişmanlık kapsamında bu ödemeyi yapmayı düşünüyorsanız mutlaka soruşturma aşamasında ödemenizi öneririm. Çünkü iddianame yazılıp kovuşturma aşamasına geçilirse hüküm verilinceye kadar ödeme yapılması halinde bu indirim oranı 1/3'e düşüyor. Sahte fatura suçlarında genellikle mahkemelerin 3 yıl 1 ay 15 gün hapis cezası verdiğini görüyoruz. Böyle bir durumda eğer savcılık aşamasında ödeme yapılmışsa verilecek ceza 2 yılın altına düşecektir indirimle beraber. Bu durumda hükmün açıklanmasının geriye bırakılması yani HAGB kararı verilmesi mümkün olacaktır. HAGB kararından sonra 5 yıl içerisinde kasıtlı bir suç işlemezseniz hapse girmezsiniz ve ceza adli sicilinizde de görünmez.